Biz Müslüman olmayan bir toplumun içinde yaşıyoruz. İçinde yaşadığımız toplum kendisini Müslüman olarak isimlendirse de hayatlarının hiçbir kısmında İslam yoktur. Töreleri İslam'a uygun değildir. Giyim tarzı İslam'a uygun değildir. Ticaret İslam'a uygun değildir. Kazanç İslam'a uygun değildir. Evlilik İslam'a göre değildir. Boşanma İslam'a göre değildir. Alışkanlık şudur. Sen anandan Müslüman doğdun. Doğduğun zaman kulağına ezan okundu. Sen ne yaparsan yap, bu dünyada istediğin gibi yaşa. Allah'ın kitabından bağımsız yaşa. İstersen Allah'ın kitabını hayatında bir kere dahi eline alıp bu kitap nasıl bir Müslüman tarif ediyor diye bakma. Allah'ın gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dini hiç bilme, senin adın Müslümandır.